Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan Kılıçaslan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şehir yapıyoruz. Yanımda Yiğit var. Yiğit'le beraber yaptık bu şehri. Onun kanalının ismi de Yiğit Demirekin. Yiğit Demirekin diyorum. Yiğit Demirekin Y D olması gerekiyor. Evet. Yiğit Demirekin YD. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim. Şimdi nerede bakalım bir. Şehrimiz böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim birazcık. Evet, bulamadım Yiğit'i. Neyse arkadaşlar. Bugün şehre bir tane şuraya şey yapacağım arkadaşlar. Saat kulesi yapacağım. Şimdi hemen geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi az bir yer kaldığı için hemen şöyle şey yaptım. Sesimi açtım. Şöyle şuralarda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Saat kulesini küçük yaptım arkadaşlar. Çok da abartmadım. Bu arada arkadaşlar bu videoları yapmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Böyle koyuyoruz. Evet. Şimdi buraya kapatacağım birazdan. Şimdi şuraya saatimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şuraya koydum. Şöyle 4 tane olsun. Evet. Şöyle ya da bir dakika. Şuraya kır. Heh. Tamamdır. Şöyle yapalım. Şöyle. Burayı da şöyle yapalım. Saat sanırım birazcık küçük olacak. Evet. Şöyle. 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 Evet. Böyle. Evet. Birazcık küçük oldu. Şimdi şöyle yapalım diyeceğim de. Şurayı kıracağım arkadaşlar. Ya da kırmayalım. Tamam. Olduğu kadarıyla. Saati de böyle yaptık. Şöyle.
Okulda nasıl yapmışım? Şöyle yapmışım, bir dakika. O zaman bunlar siyah olacak. Bu arada arkadaşlar okuldaki saati de ben yaptım. Evet. Şöyle. Evet, şöyle oldu gibi. Evet, yağmur yağıyor. Hemen yağmuru kapatıyorum. O zaman saat kurpu böyle olmasın. Şöyle olsun. Şöyle koyayım buraya. Yanlışlıkla cam koymuşum. Şöyle. Az önceki daha mı güzeldi sizce? Tamam, böyle kalsın bu. Şimdi çatısı var arkadaşlar. Çatısını direkt kapatacağım. Arkadaşlar. Şöyle. Evet. Burayı da böyle kapatıyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Evet. Az kaldı kapatmak. Burayı kapattıktan sonra bitecek arkadaşlar. Evet, ben burayı şöyle yapayım. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bitti arkadaşlar. Saat kulesi böyle oldu. Bir de şöyle yapacağım, bir dakika. Şuraları şöyle şunlardan koyacağım bir de. Şöyle yaptım. Çatıyı tam kapatmadım. Şöyle yapayım. Kapatmamışım daha doğrusu. Görmemişim. Evet. Şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle daha güzel durdu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu videoyu like atıp kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.